Şehir ve Mabet Kudüs ve Beytül Makdis Süleyman'da tarih akar İbrahim'in evlatlarında nesil Musa'ya selam İsa'ya sürgün düşer Yakub'un gözlerine perde, Zekeriya'ya ölüm Ve bir gece yol olur gökyüzüne, Vuslat bulur son nebi kainatın Rabbi ile. Kudüs, ah Kudüs, vahyin kutsadığı şehir. Bariğne hüyle mübarek kılınan belde, Davud'un içli sesi Yusuf'a kör kuyudur. Hacerle yakarış, Meryemce adanış Kudüs. Kudüs tarih, tarih Kudüstür selahaddin Eyyubi'de özlem, Yavuz'dan uzanan şefkat eli. Abdülhamit ise Çin'i Çin'i Kur'an işler. Ve kutsiyet bedel ister. O gün ve bugün, gün ve gün. Her taşında bir göz, her karışında bir iz müminlerden. Kudüs, acılardan mürekkep, intifada adım adım bir kalem, gözlerden yaş, izlerden gelecek yazar. Ve bir Kudüs sevdası düşer üzerimize. Yafa kapısından Kudüs'e girildiği günden beri. Aksa Mescid mahzun, Kudüs-i Şerif garip, Hanzalalar mazlum, Damla damla hüzün, 48'den bu yana sanak sanak karanlık biraz sokak biraz sapan biraz çocuktur Kudüs avuçlarda sıkılan taş yüreklerde kanat çırpan özgürlük bir Kudüs hasreti uzanır ellerimize tut bizi ey Kudüs tutsak et kendine tut ki Ümmet biz desin. Tut ki öldürmeye gelen Bizde de dirilsin. Kudüs. Dün efendimize hüzün yıllarının ardından gelen müjde. Resulullah'ın gidin ziyaret edin. Gidemezseniz kandillerinde yakılmak üzere zeytinyağı gönderin diyerek övdüğü mübarek mescit. Bugün Beytül Makdis'te kandiller yağ bekler. Kararmasın diye mabet, sürmesin diye esaret. Dünya rakamlardan büyükse şayet, yürekler Kudüs'ce birlik bekler. Davud'un diliyle, ey Kudüs seni unutursak eğer, sağ hünerini unutsun. Gönüllerimizde vicdan, ellerimizde hukuk, duruşumuz Kudüs olsun. An olsun. Salalar birliğe deva olsun. An olsun. Yürekler Kudüs'te eman bulsun. An olsun her yürek bin diriliş olsun. Her kıyam bire yöneliş olsun. Bakın ezan çağırıyor. Vahdet bizi birlesin. Yürü kardeşim. Ayağına bir Kudüs gücü gelsin. Ve bilsin dişini gösteren şımarık azgın. Kudüs Müslümandır. Kudüs Müslümanlarındır.